Bir kere önce şunu söyleyeyim. Birgül Nas, Birgül buraya kocasının haberi olmadan gelmiş. Ona biraz sürpriz gibi yapmak istemiş. Hem de hani belki engel olur bana diye çoluğa çocuğa kimseye söylemeden gelmiş. Ben de orada şu cümleye takıldım Birgül. Kadın olduğumu hissedemiyorum. Bunu sana kocan mı hissettirmiyor? Sen kendi kendine mi hissedemiyorsun?
Kendim yani kendi kendime e, nasıl diyeyim, ağzım böyle olduğu için, dişlerim döküldüğü için, hani e, yaş olarak da yüz olarak da çöktüğüm için kendimi iyi hissetmiyorum. Ona karşı da yetersiz. Hani
Şimdi kaç yıllık evlisin sen Birgül?
biz e, on sekiz oldu, on sekiz on dokuz yıl oldu.
İki çocuğunuz var.
İki çocuğum var.
Siz görücü usulü mü evlendiniz?
Evet.
Ee, İstanbul Sancaktepe'de yaşıyor Birgül.
Evet.
Bize başvurma sebebin şuymuş. Ya kocam, yani tabir, yani kötü bir şey de söylemek istemiyorum.
Evet.
Bir kadın onuru ve gururu söz konusu burada. Hani kocam bana e, bu dişlerim sebebiyle çok güzel olmadığımı hissettiriyor gibi bir şey. Bunu sana yüzüne karşı söyledi mi mesela?
Yüzüme söylemiyor ama hareketlerinden, davranışlarından bunu hissedebiliyorum. Yani e, mesafeliyiz. Mesafem var, mesafe koyuyor. Ama mesela sorduğumda öyle bir şey yok diyor. Sen öyle düşünüyorsun. Sen böyle kendini kötü hissettiğin için beni de öyle algılıyorsun diyor.
Efendim Birgül'ün üst dişleri tamamen sıfır, yok, dökülmüş.
Alt çenem de yok. Alt çenem yok.
Alt çenede de sadece şurada galiba, değil mi? Ee, Birgül otuz dokuz yaşındasın.
Evet.
Neden bu dişlerin, sağlık sorunun ne oldu da dişlerin döküldü senin?
Hocam hani eskilerden ağrıyan dişleri hemen çektirirdiler. Dolgu falan yoktu. Dişini ağrıdı mı çocuktan başladım.
Aa,
Evet, dişini ağrıyınca dolgu falan yaptırmıyorlar. Çektiriyorlar, hani çekiyorlar.
yani sen mesela on yedi on sekiz sene önce evlendiğinde kocanla çekilmiş dişlerin var mıydı?
Vardı, o zaman da yaptırmıştım işte, ön dişlerimden rahatsız oluyordum. Eğriydi, bayağı bir e, düz şey yoktu. Onları küçülttürdüm, başka diş e, geçirttim. Onlar zaman sonra tahriş oldu. Sonra yine tekrardan yaptırdım. Dişlerim, damaklarım kötü olduğu için tutmuyor. Yani dökülüyor.
Hmm, daha farklı işlemler yap. Peki çocuklarımın okuluna gidemiyorum ne demek?
Yani e, kendime özgüvenim yok.
Niye? Sen hiç gülmez misin mesela?
Ben e, şu şeyden dolayı gülemiyorum. Daha önce de hani nasıl diyeyim sana, Pek e, gülmem yani e, kendimi iyi hissetmediğim için. Toplumda tabii arkadaş ortamında sevilirim, gülerim, konuşurum.
Yani gülerken mesela
Ama şu andaki durumumdan dolayı ben bir aydır ben kendimi e, hiç yaşıyor gibi hissetmiyorum. Yani çok kötü hissediyorum.
gerçekten.
Yani şu çöküntümden, kendi bedenimden bayağı bir e, yıpranmış hissediyorum yani.
Peki bu evliliğini, eşinle olan e, diyaloglarını işte nasıl etkiliyor? Mesela sohbet ederken eşin çok komik bir şey anlattı. Gülmüyor musun mesela?
Gülemem ki hocam, hocam. Elimi tutuyorum, elimi ağzıma tutuyorum. Ya da güldüğümü unutuyorum, farkında oluyorum. Bana, bana bakıyorlar, bu beni şey yapıyor, üzüyor yani. Ama çocuklarım da yani benim adıma üzülüyor. Aa, evet, onlar da benim adıma üzülüyor.
Öyle mi? Peki ne istiyorsun Birgül?
Ben e, dişlerimin yapılmasını istiyorum. Bir de şu yüzümdeki çöküntülerden, bedende, ben arkadaşlara da söyledim. E,
Şimdi biz e, estetik yaptırmıyoruz. Yani öyle bir işlem yok. Ama sen bize başvurma sebebin neredeyse bu yüzden e, bu görüntüler ve tabii sağlık problemi de var ağzının içinde.
dişlerim. Evet. Evet.
Bu sebeple neredeyse evliliğinin bile yıkılma noktasına geldiği. Yani bir kadının evlilikte ya da normal hayatta, iş hayatında özgüveninin düşük olması bir kadının değil herkesin çok sakıncalı bir durum.
Tabii kadınlar da daha da çünkü yani kadın yapısı gereği biraz daha şeydir, e, narsistiktir.
Daha da.
Kendini beğenecek ki o özgüvenle hayatın içinde daha rahat hissedecek. Erkekte biraz daha farklıdır bu.
Evet.
Ama kadınlar için daha da önemlidir.
Yani şimdi ben tabii onu size açıp gö- gösteremiyorum ama hakikaten üst tamamen yok, şuralar tamamen yok. Ee, sana ne zaman en son kocan iltifat etmiştir?
Hatırlamıyorum hocam.
Vallahi mi? Ya da ne zaman çiçek almıştır sana? Özel...
Bizde e, bizde öyle şey yok hani böyle eşimin çiçek alması. Bizim bizde öyle şey yok yani.
Hmm. Yani doğum gününü kutlaması.
Yok hocam. Öyle şey yok.
Ama bunlar dişle alakalı değil, hiç yoktu.
Dişle alakalı değil, yok yani yok. Ama işte diyorum ya ben e, ben de kendimi yetersiz, kötü hissediyorum. Acaba ben iyi değil miyim? Yani güzel bulmuyor mu? Neden böyleyim?
Ama eşiniz sizi yani dişleriniz tabii ki yapılması gerekir yani manzarayı gördük.
Onu düşünüyorum.
Ee, Hem sağlık açısından çünkü bazı kalp hastalıkları da sebep olabiliyor diş çürükleri ve artı da estetik görüntü için ama yani eşiniz her şeye rağmen sizi seviyorsa iyi hissettirirdi.
Evet.
Yani.
Niye kocanın seni yeterince sevmediğini, ilgilenmediğini düşünüyorsun?
Yani kendimi güzel bulmadığım için acaba o yüzden mi? Hani ben böyleyim bu yüzden mi? Ya da ne bileyim.
Çok ağlamışsın mesela arkadaşlarımla konuşurken. Böyle evde de kendi kendine oturup aynaya bakıp ağlıyor musun?
Ayna hiç elimden düşmüyor.
Ne diyorsun?
Yani aynaya baktığımda kendimi çok kötü hissediyorum.
Nasıl yapacağım, ne edeceğim?
Ya hiç o kadar kötü görünmüyorsun Birgül, gayet hoş bir kadınsın. Bu senin kafanda yarattığın bir şey mi?
Evet, evet, evet.
Psikolog,
Psikoloji.
Yani yüzünüzde de öyle bariz bir çöküklük bir şey yok.
psikolojik olarak da kafam da bozuldu.
Tabii ki dişler yapılınca biraz daha dolacaktır ama öyle ben bir şey, şey görmüyorum.
Yok şey, yüzüm aşağı doğru, şuralarıma doğru
Ama o şimdi bak, sen çok gençsin, otuz dokuz yaşındasın bir kere. Ee, bu kadar yani hiç ben öyle bir şey görmüyorum. Bir ikincisi dediğim gibi biz estetik yaptırmıyoruz. O bizim işimiz değil. Ama biz şunu yapabiliyoruz, yaparız da. Efendim kocam beni bu sebeple işte küçümsüyor, bana sevgi göstermiyor dedin. Evliliğimiz bile tehlikede dedin. Sırf bu yüzden maddi durumum da iyi değil. Bir yuvayı kurtaracaksak bunu yaparız tabii ki de. Ama bunun bir sağlık sorunu olması lazım. Seninki de sağlık sorunu. Ne? otuz dokuz yaşında küçükken işte ağrıyan diş çekilirmiş. Çekilen dişin yerine yenisi gelmedi tabii.
Tabii.
Ee, giderek de belki o kökler de zayıfladı. Tabii. Çünkü tutunacak yer bulamadı. Ve sen otuz dokuz yaşında üst e, damaktaki tüm dişlerini kaybetmiş bir kadın düşünün. Ve şu anda sağlığı sebebiyle de bu implant dediğimiz uygulama falan da yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu onları çok bilmiyorum ama bunun bir çaresine bakacağız. İlla ki gelmiş e, başımızın üstüne bir çaresine bakacağız. Bu altta da yok. Yani bunu senin kocanın sana oturup ya ne kadar kötü görünüyor ağzının içi, dişlerin demesi lazım. Öyle bir şey demiyor adam, değil mi?
demiyor ama ben kendimi yani kötü hissediyorum. Demiyor ama ben öyle hissediyorum yani.
Peki kocanın başka bir yani kötü bir huyu var mı sana şiddet?
Yok, yok,
Ha bir de çünkü sözlü şiddet diye bir şey var, psikolojik şiddet.
yok.
Bunu da uygulamıyor. Adam iyi adam yani diyorsun.
Yani
Sen öyle hissediyorsun.
ben kendimi kötü hissediyorum yani yetersiz. Kendimi hissetmiyorum.
Dişin olursa yani iyi mi hissedeceksin?
Evet.
Allah Allah. Ya tabii ki çok önemli. Biliyorsunuz ben günlerce geçici dişle gezdim, bir de buralarda düştü falan dişlerim yani. Hakikaten moral bozucu bir şey. Beslenmenize kadar etkiliyor. Diş sağlığı, kalbe kadar, beyine kadar bir sürü hastalıklara sebep oluyor.
Karnımı
Buraya gelmek için kocana söyleseydin, ben Serap'ın programına gidiyorum, bir de şansımı deneyeceğim deseydin göndermez miydi? Niye söylemedin?
yok, izin vermez.
Öyle mi?
İzin vermez.
Ya ben seni böyle seviyorum diyor belki adam.
Ya böyle seviyor da hani yaptıralım, durum yok, maddi durumu yok. E, devlet de iki senem var ki devlet yapsın. O da damak diş yapıyor. Zaten iki sene de beklemek zorundayım. Hani ora, orada dört sene bekliyorsun ya dolması için.
Devlet de yapmıyor. E durumum da yok. Hani maddi durumum yok. İki çocuk lisede okuyor.
Birgül dışarı çıkmıyor musun evden?
Yok yani dışarı çıkmıyorum. Misafirlerim vardı. Onlarla bir iki gezdirmek çıkmak zorunda kaldım. Onun harici çıkmıyorum.
Akşam yani kocan geldiğinde e, bu kadar moralsiz bir kadın onu güler yüzle falan karşılayamıyor musun?
Hayır, ağzımı açmıyorum.
İşte o zaman adam sana der ne bu surat artık yani bir...
Tabii.
O anlıyor beni yani üzüldüğümü anlıyor.
Ne iş yapıyor eşin Birgül?
Ama elinde eşim belediyede çalışıyor.
İşçi olarak mı, memur olarak mı?
Evet, işçi olarak.
İşçi olarak çalışıyor.
Evet.
Ee, kaç çocuk var?
İki çocuk var.
Ev kendinizin mi?
Yok, kiradayım.
Kira ödüyor.
Evet.
Ee, sen çalışmıyorsun zaten.
Yok, ev hanımıyım.
Yani eşinin...
Ara buldukça ara buldukça çalışıyorum yani ihtiyaçlarımı gidermek için.
Hı. Yani eşin kazanıyor ve iki çocuğa, sana, kendisine, ev, ev işte orta halli bir ailesiniz bakıyor. Ama bunun yanı sıra onun sigortası yok mu? Vardır.
Var.
Onun sigortasından faydalanamıyor musun?
Faydalansan da dediğim gibi hani devlet hastanesine yaptırdığım için dört senem dolması lazım.
Ha, daha önce
Tabii.
Bir yaptırdığım için evet.
yaptırdın ama onlar düştü. Ee, sağlık sebebiyle düştü. Köklerinden düştü yani. O yüzden de devlet diyor ki dört yılda bir diş yaptırabilirsin.
Evet.
Sen de o iki sene daha var, ben daha iki sene böyle nasıl yaşayacağım diyorsun.
Evet.
Yalnız bir de Birgül Hanım'ın tabii ki dişlerinin yapılması lazım. O şart ama bence bir psikiyatriyle de görüşülmesi, yani diş hekimi artı psikiyatr gibi bir kombinasyon yapılması lazım.
Görüşüyorum yani.
İkisi birlikte olması lazım.
Hiç psikoloğa gittin mi Birgül?
Gittim.
Bu konuları açtın ona.
Evet.
Ne dedi sana? Yani tabii çok özelleri paylaşma da genel olarak senin durumun sahiden işte dişlerim kötü, eşim, eşimin yanında kendimi kötü hissediyorum mu? Yoksa senin olmayan şeyleri de kafana taktığını mı düşünüyor? İşte şuram böyle, buram böyle diye.
Yok sadece değil de hani benim çocukluğumdan biraz e, sorunlu hani çocukluğumdan biraz sorunlarım vardı.
Hmm.
Benim kendi değil yani aile şeylerim. Çocukluktan kafam bozuldu.
Kafan <clears throat> bozuldu.
Evet.
Yani psikolojik olarak.
Yani psikolog da destek alıyorum yani gidiyorum şu anda ilaç kullanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ama eşinle falan bir problemin yok.
Yok.
Çocukluktan gelen aile içindeki bazı durumlardan sebep.
Evet, evet, evet.
Ee, peki bu diş yapılınca geçmeyecek bir şey biliyorsun. Yani sadece diş, biz sana yardımcı olalım, sağlık sorununu çözelim. Ama bu sadece bununla geçmeyecek bir şey. Bir şey daha yapman lazım. Ben güzel bir kadınım, ben iyi bir kadınım, ben iyi bir anneyim, iyi bir eşim. Ee, ben işte şöyle şöyle iyi yaptığım şeyler var gibi kendini belki başka yere konumlandırmalısın Birgül.
Diş ayrı bak, o sağlık problemi ve şu an ona erişemiyorsun. O, tamam, biz o konuda sana destek olalım. Ee, kocan peki şimdi bugün seni ekranda izlerse birileri haber verecek, açacak. Kızar mı sana?
Bilmiyorum, tepkisini bilemiyorum.
Öyle mi? Hiç gündeme getirmiş miydin bunu böyle hani laf arasında falan, ben işte bir yerlere başvurayım belki yardımcı olur.
Evet demiştim, şakasına demiştim, öyle bir şey yapma dedi.
Ne demişti? Yapma dedi.
Evet.
Eyvah.
Yapma dedi. Çocukların biliyor mu yani
Çocuk, oğlum on yedi yaşında, anne sakın öyle bir şey yapma dedi.
sen yaptın.
Ne yapayım? Ne yapabilirim?
Bu kadar ağlayacak da bir durum yok aslında. Sen çok bunu bunu çok büyütmüşsün aslında.
Hayır, yani e, diş diş tamam yani o farklı bir problem ama hani gördüğüm kadarıyla böyle hissedecek bir hanımefendi değilsiniz Serap
Ben ağlama şey yapımda var yani.
Hayır, gayet gayet eline yüzüne bakılacak.
Hanım, değil mi? Yani evet.
Gayet hoş. Birgül, sosyal medyan var mı senin? Instagram, şey Instagram filan.
Yok.
Hiç yok mu?
Yok, kullanmıyorum. Yani şey var da hani e, böyle aktif kullanmıyorum.
Şöyle de, şunu demek istiyorum. Oralardan birilerini takip ediyor musun? Ay işte şunun gibi olsa dişim, bunun gibi işte kocam bu kadar ilgi gör.
Yok, öyle e, aktif kullanan birisi değil.
Kullanmıyorsun.
Evet.
Yani eşinle en son ne zaman mesela baş başa dışarı çıkıp bir yemek yediniz?
Çıkmadık yani son memleketteydim zaten, okullar açılınca geldim. Öyle baş başa bir yere yemeğe bir yere çıkmadık.
Ya da çoluk çocuk hep beraber.
Yok.
Yok. Peki hadi hanım gel çıkalım bir yemek yiyelim dese çıkmayacak mısın dişlerinden utanıp?
Yok yani şu anda karnımı bile doyuramadım.
Niye?
Yiyemiyorum ki.
İşte öyle bir problem de oluyor.
İşte tabii.
Çok fena o.
Tabii.
Hay Allah Birgül ya. Vallahi üzdün beni. Bulacağız sana bir çare ama.
İnşallah.
Yani nazımızın geçeceği doktorlar var. Ricacı olacağız, rica edeceğiz. Ee, birilerini arayacağız değil mi arkadaşlar? Arayacağız, bulacağız birilerini. Ee, bu derdine çare bulacağız senin. Bak gene kapatıyor ağzını. Bence en büyük e, şu anda senin dişle ilgili problemin yeterli beslenemiyor olman.
Tabii.
Bu daha da önemli.
Hayır.
Çünkü diş öyle bir şey.
Sert şeyleri yemeyeceği için dolayısıyla protein alımı da çok kısıtlanacak.
Yiyemiyorum da sızlıyor da yani.
Kas erimesi olur. Yani ciddi sıkıntı olur.
Dişlerim olmadığı için sızlıyor. Sızıyor, yapıyor.
Ah canım benim, kıyamam.
Sıcak soğuk yediğimde.
Kıyamam sana. Bulacağız çaresini, hiç merak etme.
İnşallah, inşallah.
Tamam mı?
Sizlere güvendim. Zaten sana güvendim.
İnşallah, inşallah Birgül. Evet efendim, bugün de veda vaktimiz geldi.